Pazar yerinde babalarının yasak aşkıyla karşılaşan kadınlar ortalığı birbirine kattı sevgili seyirciler. Pazar tezgahlarına kendilerini siper eden kadınlar ellerine ne varsa birbirlerine fırlattılar. Fiyatları el yakan sebze ve meyvelerin havada uçuştuğu o anlarda cep telefonları da kayıttaydı.
Kavunlar, soğanlar, domatesler ellerine ne geçirdilerse birbirlerine fırlattılar. Araç ilçesine alışveriş için giden üç kız kardeş iddiaya göre babalarının yasak aşkıyla karşılaşınca ortalık karıştı. Araya girenler yüzünden birbirlerine fazla sokulamayan taraflar uzaktan sebze savaşı başlattı. Tezgahlardan sebze, meyve ne buldularsa birbirlerine fırlatan kadınların öfkesi bir türlü dinmedi. Pazar tezgahlarını kendilerine siper yapan kadınlar cephaneleri bitince diğer tezgahlara koştu. Üstelik yaşanan ilk vakada değil, ilçe sakinlerinden satılmış Sarıkaş benzer olayların daha önce de yaşandığını söyledi.
Esnafta hiçbir kabahat yok. Hep o kadınlar yapıyor ortalığı.
Sebze ve meyvelerin havada uçuştuğu kavga, zabıta ve esnafın araya girmesiyle güçlükle sonlandırılabildi. Kavgada en çok zarar gören de tezgahlarındaki ürünleri yağmalanan pazarcılar oldu.